Arka bölümde bir mücadele var. Giancarlo Fisichella iki Renault'un önüne geçiyor. Villeneuve'ü geride bıraktı İtalyan pilot. Şu andaki sıralama Michael Schumacher, Ralf Schumacher, Jenson Button, Takuma Sato, Jarno Trulli, Mark Webber şeklinde. David Coulthard çok yakın. Villeneuve sekizinci sı-, Fisichella sekizinci sırada, Villeneuve dokuzuncu ve onuncu sırada Alonso var. Üçüncü turu tamamlıyor iki Schumacher. Fark bir nokta sekize çıktı. altı nokta dört yüz altmış bir. Fernando Alonso pite giriyor. Tıkla söylenebilir Sato için ve artık Formula birdeki şüpheli durumunu bu sezon tamamen attı üzerinden Formula birin başarılı ve iddialı pilotları konumuna geldi.
Bu arada iki bağ pilot için gene ilginç bir istatistik verelim. İkisi de Japonya'da Suzuka'da katıldıkları bütün yarışlardan puan almışlar. Sato üçüncü kez peş peşe üçüncü kez e, buradan puanla ayrıldı. E, Button ise e, beşinci, e, beş, peş peşe beş kez Suzuka'da e, k-, e, puan almayı başardı.
Evet, İtalya'nın dünyaya sunduğu en büyük marka, belki de en bilinen, en çok sevilen marka Ferrari markası. Takım çalışanları İtalyan bayraklarını yere serdiler. Olağanüstü bir takım çalışması gerçekleştiriliyor. Böyle bir takım çalışması spor tarihi çok kolay kolay kaydetmiş değil bana kalırsa. Diğer spor dallarını tabii incelemek lazım. İnceden inceye değerlendirmek.